Can Bey, bu işe yarayacak mı dersin? Bir aksilik falan olmasın.
Olmaz. Tamamen bilimsel. Seni rahatlatmak için hipnoz yöntemini kullanacağız.
Oh, içim rahatladı vallahi. Madem bilimsel, başlayalım.
Gel buraya. Şöyle, şöyle uzan, kafan burada olsun.
Tamam.
Şimdiki. Buna odaklan. Gevşe ve konsantre ol.
Oluyorum.
Rahatla. Rahatla. Huzur içindesin.
Huzur içindeyim.
Yemyeşil kırlarda koşup oynuyorsun.
Koşuyorum.
Neredesin?
Koşuyorum. Koşuyorum. Anneciğim!
Ne oldu ya?
Kesmesinler ya, kesmesinler.
Neyi? Kim kesiyor?
Sünnetçi, kapattım.
Çok geriye gittin ya. Şimdiye gel. Matmazel'i düşün.
Matmazel.
Düşün.
Durun Can Bey, lütfen çekiştirip durmayın.
Ya Matmazel lütfen. Hadi Altan uyanmadan gelin.
Ay ne uyanması, ne uyuması. Can Bey ne oluyor Allah'ını seversen?
Altan, asıl konuya gelelim mi?
Evet.
Matmazel. Matmazel.
Matmazel. Ah Matmazel.
Ay ya ne oluyor?
Matmazel hakkında ne düşünüyorsun?
Harika şeyler.
Detaylara in.
İniyorum. Matmazel'in detaylarına. İniyorum. İniyorum. İndim. O ne incelik. O ne zarafet.
Ay ne oluyor?
Aynı zamanda letafet.
Can Bey bakın ben biraz önce olan olayı vallahi unuttum, bitti gitti. Hadi lütfen yapmayın artık.
Altan, Matmazel sence güzel mi?
Can Bey.
Güzel de ne kelime. İçi ayrı dışı ayrı. Adeta vahşi bir kısrak.
Oh.
<laughs> Oo ya. Taş gibi karı oğlum vallahi taş.
Ne?
Teni, kokusu, o sütun gibi bacaklar.
Aa, Altan! Ay Altan, ne oluyor?
Hele o ikizler yok mu? Ah o ikizler!
Ama nasıl olur? Aa!
Yok, onu demedi ya. Memo ile beni diyor.
Ahu gözlere bakıp o kiraz gibi dudaklardan...
Rezil, sapık! Aa, terbiyesiz, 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 terbiyesiz!
Matmazel yanlış anladın.
Şu andan sonra hiçbirinizi görmek bile istemiyorum.
Dur Matmazel ya.
Ne var? <laughs> Ne oluyor?
Altan abi sana bir şey diyeyim mi? Sen var ya az sapık değilmişsin. Bak Altan, bu sefer de işi mahvetmek yok, tamam mı?
İnşallah.
Bu yazdığım notu sanki şu dairedeki burç yorumuymuş gibi okuyacaksın, tamam mı?
Tamam efendim.
Bu yazdıklarımla yolun açık, merak etme. Hazır mısın?
Yok. Ben Matmazel'in yüzüne bakamam bir daha. Neler söylemişim.
Tamam, unut onları. Özür dile, konuya gir. Hadi. Hadi korkma Altan abi, hadi. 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 Yok öyle mızmızlık, hadi.
Matmazel.
Sözlerinize hala inanamıyorum.
Matmazel çok özür dilerim. Hipnozun etkisiyle ne dediğimi bilmiyordum. Lütfen affedin beni. Yoksa öyle sütun gibi bacaklar ne alaka yani?
Ne alaka derken?
Yani saçmaladım işte.
Ha, saçmaladın yani. Yani ne demek istiyorsunuz ki? Yani benim bacaklarım yamuk mu?
Yok Matmazel, olur mu öyle şey? Onu demek istemedim. Benim söylemek istediğim... Matmazel, size burcunuzu okumak istiyorum.
Burcum mu?
Hı hı. Hayatınızın aşkı çok yakında. Hatta burnunuzun dibinde diyor.
<laughs> Burnumun dibinde. <laughs> Ay güldürmeyin beni kim? Ay, Asuman, Şükran.
Daha neler?
Peki kim o zaman?
Bilmem kim olabilir?
Ben size soruyorum.
Kim?
Hala ben size soruyorum kim diye, siz de söyleyin.
Hadi ya hadi.
Aman canım işte burçmuş, yorummuş, saçmalık.
Sen var ya hak ettin artık, hak ettin.
Saçmalık. Saçmalıyorsunuz demek.
Yani kıl kuyruğun yaptığı her şey dağlara taşlara. Evet. Altan abinin atışlarının hepsi karavana. Of, abi bu kadar beceriksiz bir insan olmaz ya. Ama olsun. Ben bu işe baş koydum oğlum. O Altan Matmazel'e açılacak. Geldin mi? Şimdi beni dinle.
Yok efendim yok. Ben vazgeçtim bu işten.
Hayır geçemezsin.
Efendim siz de duydunuz. Matmazel asla beni istemiyor.
Olacak kıl kuyruk, bu iş olacak.
Efendim sizlerden ricam bu olanlar aramızda kalsın. Hatta bu konu sonsuza kadar kapansın efendim lütfen.
Asıl imkansız olan şimdiki dediğim Altan.
Ama neden?
Çünkü elimizde belgeler var. Sorgudaki itiraf görüntülerin. İtiraf et. Söyle, aşık mısın?
Evet. Aşığım. Çok seviyorum, çok aşığım. Efendim verin onu bana.
Aa, ağır ol.
Ama neden?
Çünkü aleyhine delil olarak kullanacağız.
Kullanmak derken?
Yani diyorum ki sen ya Matmazel'e açılacaksın ya da bütün herkes hani anlarsın ya büyük ekranda.
Efendim lütfen yapmayın, lütfen. Ben biterim, rezil olurum. Lütfen yapmayın. Verin onu bana.
Aa, hadi ama Altan abi, bu senin iyiliğin için.
Neyle efendim? Benim hayatımı mahvedersiniz lütfen. Lütfen.
Bu iş bittiği zaman bize teşekkür edeceksin. Bu geceyi düşün. Ya sadece Matmazel ya da hala yapmak istemiyorum dersen bütün ev halkı senin Matmazel'i sevdiğini öğrenecek.
Efendim lütfen yapmayın, yalvarırım. Verin onu bana lütfen.
Hayır. Yaptım gitti kıl kuyruk. Sana iyi geceler. İyi geceler Altan abi.
İyi geceler.
Sence de biraz fazla üstüne gitmedik mi Altan abinin? Zaten fazla üstüne gitmemiz lazım oğlum. Bunun iyiliği için ya. Kıl kuyruğa kalsa 15 sene açılmaz.